Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gameplay çektim arkadaşlar. Son alanda son takım bana fena darladı, beni fena kovaladı. Abi tavsiye ediyorum size, maçı izleyin. Bu arada abone olup yorum yapıp işte her şey işte yapın işte bir şeyler de kanalımız izlensin arkadaşlar. Tamam, size çok seviyorum. Hadi geçelim maçımıza. Evet abi, adam geliyor mu? Adam, aha, karşıya adam geçti. Tamam abicim. Uzak uzak uzağa gitti. Her yakına gelen yok abicim. Arbalet derken abi <clears throat> şurada bir bot var. Botu alayım da bir ondan sonra ilerleriz ya. Bota da drama yapmazsın be. Abi takım burada, takım var abi. Bu takımı alalım abi. Botçuk gel bakayım botçuk. Evet abi, ses verdik takıma. Aa. Çık oradan, çık oğlum. Çık hadi çık. Ha, rutunu yaptı mı? Gel. Gel gel gel. Oğlum affeder miyim lan ben sizi? Düşman al sana bombe. <clears throat> Ha kurtarmaya mı geldin? Gel lan buraya. Seni alamazsam arkadaşın kini çekerim kardeş. Aha D B S'i birisi var. Ulan. Kaçamazsın oğlum. Benden kaçamazsın. Lan yavrum kaçamaz kaçamaz. Yavrum benim. Ee daha da ne yapacak? Ulan D B S'i var ha. Ya hak. Sen ne yapıyorsun? Ha? Adam, abi adam indi, adam indi, adam indi. O iki kişi. Sen gel bakayım. Çektik garantisi gel. Nerede? Lan bu oyun salak lan bu salak. Abi. Sonra da burada D B S vatandaş. Ya at. Oğlum adam böyle iki seksen yatırırlar yavrum benim. Şurada bir rootları kuralım bakın. Mermi kalmadan nasıl satayım ya. Ulan şu şey yanlamayı al, onu al, onu al. Lan D B S yaşıyor. Kaç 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 kaç. D B S yaşıyor, D B S'li. Ulan senin D B S'i var ya, senin var ya. Hop kelli böyle şak diye yararlar kanka. Geliyorum geliyorum. Ama öldü lan bu. Direkt öldü bu ha. Aha. Drop almaya gelmiş. Ay drop almaya gelmişler. Arabayı patlatmışlar. Aa bak ya burası. Ulan dur, sağda adam gelmiş. Sağda adam gelmiş sağa. Sıkma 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 sıkma. Kaçma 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 kaçma. Kaçma. Nazlım, Sidiklim ne yapıyor Sidikli Nazlı? Kaçılır mı oraya doğru Nazlı? Ee, nerede bu? Nerede bu? Ha, arabayı.
Abi kaçırdık lan. Bak. Lan. Abi takıma bak ya. Bir oradan bir oradan. A K B altı X dedim sen hiç. Bir de yirmi dört. Aha tek mezara kıttım ben seni buradan kardeşim benim. Ne oldu ha? Ne oldu? Oradan darlıyordun ha? Ne oldu? Yavşak. E, tamam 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 bir şey demedim bir şey demedim bir şey demedim kanka tamam ya yok Allah Allah tamam sen takıl orada biraz kur, arkadaşını kurtar sen ya. Abi arkamdan geliyorlar, arkamdan darlıyorlar, beni kovalıyorlar, gel lan buraya. Ulan sizden kaçanı koptu. Ah ya yardım birinin kellesini. Nerede lan o? Nerede? Ah, adam. Kill alır mıyız? Tamam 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 kanka tamam bir şey demedik, al senin olsun. Aha adam gidiyor. Abi sen bana ilişme ben sana ilişmeyeyim kanka. Sen yoluna ben yoluma, tamam mı? Bak alana girmeye çalışıyorum ben. Sen yoluna ben yoluma. Hadi görüşürüz. <laughs> Vurun lan onu. Abi takım gene benim peşimde ya. Abi gene beni kovalıyorlar. Abi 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 geldiler abi abi geldiler abi. Ulan ben şimdi sizi burada bir pusatmam ben size burada. Gel abi gel gel gel. Geldiler abi geldiler. Ben var ya. Seni kaç tane vuracağım? Allah adamda Groza var Groza kaç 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 kaç. Groza var Groza kaç kaç kaç. Abi takım fena takım fena. Sabahtan beri beni kovalıyor pezevekler. Gel abi. Abi. Ya mermiye kafa atarsın ha. Ulan sabahtan beri beni kovalıyor. Ha, ya. Kesin ghostçu bunlar ha. Ghostçu. Dolmuşçu, otostopçu. Ah rutlara bak rutlara. Ah canımıza basalım şöyle. O abi bu kadar enerji artık şeye artık lazım, enerji lazım ha, bu kadar şey olmaz yani. Ee, son adam nerede şimdi? Abi son adam bu artık burada ya. Oo adam yat. Alan küçücük kaldı, adam çıkmadı meydana bak ha. Valla. Adam alan küçücük kaldı, adam çıkmadı meydana. Nerede? Kesin burada bir yerde. Ah abi. Adam yanına geldi, adam sesimi duymadı adam benim ya vallahi billahi. Beyler abone olup takip edin dedenizi. Diğer maçta görüşmek üzere.